Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde çöllere ve özelliklerine bir göz atacağız. Baktığımızda arkadaşlar çöllerin yıllık sıcaklık farkı az, günlük sıcaklık farkı fazladır. Dünyanın en sıcak yerleridir arkadaşlar. Dünyanın en sıcak yeri ekvatoral bölge değil de 30. enlemlerdeki çöllerdir. Sebebi ise buradaki nem azlığından dolayı sıcaklığın aşırı artmasıdır arkadaşlar. Yağış miktarı 250 milimetreden azdır. Yağış rejimi düzensizdir. Bitki örtüsü kurakçıl otlar ve kaktüslerdir arkadaşlar. Bu bitkilerin kök sistemleri çok fazla gelişmiştir. Çünkü buradaki su miktarı çok azdır arkadaşlar. Bu yüzden köklerini derine doğru indirirler arkadaşlar. Nüfus ve yerleşme çöllerde seyrektir. Sadece vaha denilen sulak yerleşmelerin etrafında yerleşmeler bulunmaktadır arkadaşlar. Yine demiryolu ve karayolu ağı gelişmemiştir arkadaşlar çöllerde. Yeryüzü şekilleri bakımından çok sade bir yapıya sahiptir. Genelde düz ve düze yakın arazilerdir çöller arkadaşlar. Ama yeraltı kaynakları bakımından zengindir arkadaşlar çöller. Burada fiziksel ayrışma yani mekanik ayrışma arkadaşlar fazladır arkadaşlar. Ne demek fiziksel ya da mekanik ayrışma? Sıcaklık farkından dolayı, günlük ve yıllık sıcaklık farkından dolayı kayaçların parçalanmasıdır arkadaşlar. Evet, harita üzerinde bakarsak arkadaşlar çöllere, birinci çölümüz arkadaşlar şu alanda bulunuyor arkadaşlar. Yine ÖSYM'nin çok sevdiği çöllerden bir tanesi de arkadaşlar şu kısımda. ÖSYM burayı sıklıkla sorar arkadaşlar. Yine bir başka çölümüz arkadaşlar, ÖSYM tarafından çok sorulan bir başka çölümüz bu alanda bulunuyor arkadaşlar. Yine Afrika'nın güney ucunda da arkadaşlar şu alanda çöllerimiz bulunmaktadır. Yine arkadaşlar Arap Yarımadası ve İran'da arkadaşlar yaygın olarak çöl alanları bulunmaktadır arkadaşlar şu alanda. Evet, yine arkadaşlar bir başka çölümüz arkadaşlar şu kısımda bulunmaktadır. Yine arkadaşlar bir diğer çölümüz evet şu alanda bulunmaktadır. Evet ve arkadaşlar diğer çöllerimiz şu alanda, şu alanda, evet, şurada ve şu alanda çöllerimiz bulunmaktadır arkadaşlar. Evet, dünyada ÖSYM'nin sorduğu sürekli sorular üzerinden değerlendirdiği kısımlar arkadaşlar. Peki bu çöllerin isimleri neler arkadaşlar? Baktığımızda arkadaşlar dünyanın en büyük çöl alanı evet Sahra çölüdür arkadaşlar ve Afrika'nın kuzeyinde bulunur. Yine ÖSYM'nin çok sorduğu yerlerden bir tanesi arkadaşlar Avustralya çölleridir arkadaşlar. Burada Victoria, Simpson ve Gibson diye çöller bulunuyor arkadaşlar. Yine arkadaşlar şu alanda çöllerimiz var. Bu çöllerin isimleri neler? Namibya, ve Kalahari arkadaşlar çölleri bulunur. Yine arkadaşlar ÖSYM'nin çok sevdiği çöllerden bir tanesi de bu alanda bulunan Şili Peru sınırında bulunan Atakama çölüdür. Yine arkadaşlar şu alanda bulunan bir çölümüz daha var. Patagonya arkadaşlar. Patagonya çölü. Yine arkadaşlar burada ne çölü var? Arabistan çölleri var. Evet, Necef, Nefut, Rubul Hali gibi çöllerimiz var. Yine arkadaşlar şurada Deşti Lut çölümüz bulunuyor arkadaşlar İran'da. Evet, şurada arkadaşlar Gobi çölümüz var arkadaşlar. Burada yine Çin sınırları içerisinde bulunan Taklamakan çölümüz var. Şurada Karakum ve şu alanda da Kızılkum çölleri bulunmaktadır. Yine unuttuğumuz, yazmadığımız bir çöl alanı daha var arkadaşlar. Şurada bu çölümüzün ismi de nedir? Bu çölümüzün ismi de Tar'dır arkadaşlar. Yine son olarak arkadaşlar ismini yazmadığımız çöl şu alanda bulunuyor. Hangi çöl? Arizona. Ve arkadaşlar diğer ismiyle Nevada çölleri bulunuyor. Evet, dünya üzerinde bulunan ve ÖSYM'nin sıklıkla soru sorduğu yerlerden bir tanesi evet burası. ÖSYM burayı arkadaşlar direkt burada hangi çöller bulunur diye sormaz. Der ki hangisinde nüfus seyrektir? Mesela burayı verir ya da burayı verir ya da bu alanı verir. Ya da hangisinde kuraklık bir afet olarak değerlendirilmez? Evet, buralarda arkadaşlar, çünkü burası sürekli kuraktır. Ya da hangisinde arkadaşlar su kaynakları azdır gibi sorular sorabilir.